Arkadaşlar selamlar. Uygurları işleyeceğiz. Diğer Türk devletlerini işleyeceğiz bugün ve İslamiyet öncesi Türk tarihinin aslında yarısını bitireceğiz. Daha sonra ne olacak? Diğer videomuzda da bunların kültür ve uygarlık kısmından bahsedeceğiz. Ondan sonra birinci ünitemiz bitecek ve kaç tane soru gelecek bize? Sadece bir tane. O yüzden ömrünüzü bu üniteye vermeyin. Sağlam halledin. Soruları güzelce çözün burayla ilgili. Ondan sonra bir daha geri dönmek zorunda kalmayın buralara. Şimdi Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan arkadaşlar. Devletin merkezi en başta aslında Ötüken'de kuruluyor ancak daha sonra Karabalgasun'a taşınıyor. Merkez değişikliği yaşıyorlar. Bakın Ötüken'de kurulan devletlerimiz 1. Göktürkler, 2. Göktürkler, Uygurlar, Kırgızlar, bunlar özellikle Ötüken'i merkez olarak kullanmışlar. Devlet en güçlü dönemini Moyençur zamanında yaşıyor. Moyençur Uygurlara en güçlü dönemini yaşatan liderdir ve Çin ile ilişkilerini iyi tutmuş o dönemde. Böyük Han döneminde ise Uygurlar artık Mani inancından etkileniyorlar ve Maniheizmi benimsiyorlar. Uygurlar Maniheizmi benimserse ne olur? Yaşamları değişir. Anlayışları müthiş bir değişikliğe uğrar. Bak, Mani inancıyla birlikte Uygurlar artık et yemeyecekler. Et yemekten uzaklaşacaklar. Bu da onların ne olacak? Hayvancılıktan uzaklaşmasına sebep olacak. Bakıyorum savaşmaktan uzaklaşacaklar ve askeri yetenekleri bir süre sonra kaybolacak. Mesela Uygurlar daha önceden Kırgızları düzenli olarak yenermiş, Kırgız Türklerini. Ama sonrasında ne olmuş? Kırgızlar Uygurları yenmeye başlamış. Bu zamanla artık Uygurların askeri özelliğini de kaybettiğinin göstergesi aslında. Bakın bu da çıkmış sınav sorusu. Uygurların Ay ve daha doğrusu Uygur hükümdarlarının Ay ve Kün ünvanını kullanması hangi gelişmenin bir sonucu? Mani inancının benimsenmesinin bir sonucu. Tamam, bu daha önce ÖSYM tarafından soruldu. Uygurların Maniheizm inancını benimsemesiyle Ay ve Kün gibi hükümdar ünvanları kullanmaya başladıklarına dikkat ediyorsunuz. Bunun dışında adamlar Stupa adı verilen tapınaklar yapıyorlar. Bu stupalar bir ibadethane ve bundan sonrasında stupaların etrafında böyle şehirlerin oluştuğunu görüyoruz. İşte biz bu toplu yapılara da ne diyoruz? Külliye diyoruz. Türk tarihinde külliyelerin temelini atan devlet Uygurlar olmuş. Dikkat edin. Niye? Çünkü yerleşik yaşama geçmişler. Kalıcı mimari eserler vermişler ve bu kalıcı mimari eserler yani stupaların etrafında böyle şehirleşmeler ortaya çıkmış. Peki ilerleyen süreçte külliyeler devam etmiş mi? Evet. Mesela Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı Devleti gibi külliyelerin böyle zirveye çıktığı dönemler olmuş. Aklımızda olsun. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Köyler, kasabalar, şehirler inşa etmişler. Uygur şehirlerine balık adı verilmiş. Arkadaşlar tarımda, ticarette gelişmiş bir Türk devletidir.
Uygurlar kültürel alanda çok gelişiyorlar. Çünkü Uygurlar yerleşik yaşama geçmişler. Kendilerine vakit ayırabiliyorlar. Yazılı kültürle haşır neşir oluyorlar. Türk tarihinde ilk defa ne yapıyorlar? Minyatür sanatının örneklerini veriyorlar. Minyatür sanatı kitap üzerine yapılan küçük resimleri ifade ediyor. Türk tarihinde tiyatronun yani orta oyununun temellerini atıyorlar. Sorularda karşınıza çok gelir arkadaşlar. Fresko adı verilen duvar resminin örneklerini ilk defa Uygurlar veriyor. Bakın Türk tarihinde bu freskolar görüldüğünde, sorularda karşımıza çıktığında aklımıza ne gelsin? Yerleşik yaşam gelsin. Nasıl yani? Şimdi durduk yere bir insan duvar üzerine resim yapmaz. Duvar vardır ve üzerine resim yapılır, değil mi? Resim yapmak için duvar dikmezsin. Dolayısıyla fresko görürsen duvar resmi, orada ne vardır? Yerleşik yaşam kesin olarak vardır. Türk tarihinde ilk defa kağıt, matbaa, mürekkep Uygurlarda kullanılıyor. Hatta ne yapıyorlar? Türk tarihindeki ilk kütüphaneleri inşa ediyorlar. Arkadaşlar matbaa adı verilen hareketli harf sistemini kullanıyorlar. Bakın ÖSYM daha önce bunu sordum. Uygurlarda matbaa kullanıldığına kanıt olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir demiş. Hareketli harf sistemini kullanmaları demiş. Arkadaşlar matbaa demez de hareketli harf sistemi der. Aynı şey. Ya da tahta kalıplardan yapılmış harfler der. Aynı şey, tamam mı? Uygurlarda matbaa var. Matbaanın kullanılmasında hangi temel gelişme etkili oluyor? Uygurların yerleşik yaşama geçmesi etkili oluyor. Hocam Göktürklerde matbaa var mı? Yok. Çünkü onlar göçebeler. Asya Hunlarında var mı? Yok. Çünkü onlar göçebeler. Buna da dikkat. Arkadaşlar bankacılığın temellerini atıyorlar. Çav adı verilen kağıt paralardan kullanıyorlar. Türk tarihinde zaten ilk defa kağıt parayı kullanan devlet Uygurlar olmuş. Uygurlar bir süre sonra da Kırgızlar tarafından yıkılıyor ve ne yapıyor Uygurlar? Kansu yani Sarı ve Turfan Uygurları olmak üzere varlıklarını devam ettiriyorlar. Günümüzde Turfan Uygurları dediklerimiz aslında Çin'in Sincan özerk bölgesinde yaşayan Türklerdir. Hatta zulme uğrayan Türklerdir. Buradan da onlara selam olsun. Hala asimile olmadılar. O kısızlıklarını kaybetmediler. Çin'in baskısı altındalar ama eyvallah etmiyorlar. O noktada gerçekten büyük bir mücadele veriyorlar. Arkadaşlar Hazarlara bakıyorum. Hazarlar Türk tarihinde Musevilik inancını benimseyen tek devlettir. Bunun dışında başka bir devlet yok. Yani Musevilik bir inanç biliyorsunuz. Hazarlar Yahudi mi? Hayır. Yahudilik bir ırk. Hazarlar Yahudi değil. Hazarlar Yahudilerin inancı olan Musevilik inancından etkilenmişler. Hatta Hazreti Osman döneminde Müslüman orduları Kafkasya'da İslamiyet'i yaymak isteyecekler ve dikkat edin, Kafkasya'ya İslamiyet'in yayılmasına engel olan Türk devleti de kim olacak? Hazarlar olacak. Demek ki Hazreti Osman döneminde yaşıyor Hazarlar. O dönemde Müslüman Araplarla mücadele ediyorlar. Hatta Belencer Savaşı denilen bir savaşı yapıyorlar ve bu savaşta Hazarlar kazanıyor.
İslamiyet'in nerede yayılmasına engel oluyorlar? Kafkasya. Buna dikkat. Bakıyorum Türgişler. Türgişler de İslam ordularıyla Emeviler döneminde savaşıyor ve Emevilerin İslamiyet'i nereye yaymasına engel oluyorlar? Orta Asya'ya. O zaman dikkat! Hazarlar İslam ordularıyla karşılaşan ilk Türk devleti olmuş. Hazreti Osman dönemine denk geliyor. Belencer Savaşı. Daha sonraki dönemlerde Türgişler İslam ordularıyla Emeviler döneminde savaşmış ve Türgişler'de büyük bir hükümdar var. Sulu Kağan. Arkadaşlar Sulu Kağan yaptığı mücadeleler sonucunda Orta Asya'ya İslamiyet'in yayılmasına engel olmuş. Arap kaynaklarında Ebu Müzahim olarak geçmiş. Yani zahmet veren kişi. Kime zahmet vermiş? Müslüman Araplara. Tamam mı? Onlarla mücadele etmiş. Türk tarihinde kendi adına para bastıran hükümdar Türgiş hükümdarı Baga Tarkan olmuş. Yani ilk defa kendi adına para bastıran hükümdar buymuş. Şimdi Hazarlarda mücadele ediyor. Türgişler'de bunların ortak noktası ne? Müslüman Araplarla mücadele var. Hazarlar Kafkasya'da İslam'ı engellemiş. Türgişler Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engellemiş. Hazarlardan devam ediyorum. Bak, Hazarlar hoşgörülü bir anlayışa sahip. Adamların topraklarında yapılan kazılarda cami, sinagog, kilise gibi farklı dinlere ait ibadethaneler bulunuyor. Bu da onların hoşgörülü bir anlayışını gösteriyor. Hatta bunlar mahkemelerde böyle karma bir heyet oluşturmuş. Her inançtan insanları toplamışlar ve heyet içerisinde yer vermişler. Bu da hoşgörülü anlayışlarını gösteriyor. Hazarlar çevresindeki medeniyetler tarafından Hazar Barış dönemi denilen bir dönemi ifade etmişler. Çünkü adamlar ticaret yapmışlar. Ticarette çok zenginleşmişler ve bu süreçte inançlara müdahale etmemişler. Hocam Hazarlar Müslümanlarla savaşmış. Müslümanlar ama Kafkasya'da İslamiyet'i yaymak için geliyorlar. Yani Hazarlar Müslümanlara saldırmıyor aslında. Burada Müslüman Araplar İslamiyet'i yaymak için Hazarlara saldırıyor. O da ne yapıyor? Kendi inancını korumaya çalışıyor. O yüzden hoşgörüsüz olduğunu göstermiyor aslında. Sonuçta sen kendi inancına yapılan saldırıyı kabul eder misin? Kimse etmez. Dolayısıyla bunlarda da böyle bir şey var. Peki burada Kürk yolu ilginç. Arkadaşlar Kürk yolu önemli bir ticaret yolu. Çin'le neresi arasında? Kafkasya arasında ama dikkat edin Çin'le Kafkasya arasında Sibirya'ya uğrayan, Sibirya'daki Kürkleri Doğu Batı ekseninin ticaretini yaptırılan ticaret yolu Kürk yolu o dönemde. Önemli bir yol. Biliyorsunuz bir de İpek yolu var. O da Çin'den başlıyor Avrupa'ya kadar gidiyor. Bulgarlar Kubrat Han döneminde kuruluyor. Arkadaşlar İtil ve Tuna Bulgarları olmak üzere ikiye ayrılıyor. İtil Bulgarları bizim için daha önemli çünkü İslamiyet'i benimseyen Bulgarlar Dikkat edin, İtil Bulgarları. Hatta tarihi nasıl geçti bunlar? Türk tarihinde İslam'ı benimseyen ilk devlet İtil Bulgarları olarak geçti. Bakın sorularda gelebilir. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu hangisidir? Böyle bir soruyla karşılaşırsan Karluklar diyorsun. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti hangisidir derse İtil Bulgarları ya da İtil Volga Bulgarları. Eğer İslamiyet'i Orta Asya'da ilk defa benimseyen Türk devleti sorulursa o zaman Karahanlılar demen lazım. Bunları not almakta fayda var. Arkadaşlar Almış Han zamanında İslamiyet'i benimsemişler. Tuna Bulgarları ise Boris Han döneminde Hristiyanlığı benimsemiş. Bunlar arasında hangisi, dikkat edin, İstanbul kuşatmasına kalkışıyor? Tuna Bulgarları. O zaman şu kenara koyalım. İstanbul kuşatmasını yapan Türk devletleri hangileridir sırasıyla görün. İstanbul'u ilk kuşatan Avarlar, sonra Tuna Bulgarları, sonra Çaka Beyliği, sonra Osmanlı Devleti. Macarlara bakıyorum. Kurucuları Arpad, Hristiyanlığı benimsemişler. Zaten Balkanlara, Avrupa'ya gidenler Hristiyanlaşıyorlar özellikle. Türk tarihinde ilk defa Türkoloji Enstitüsü'nü kuruyorlar. Arkadaşlar Türkoloji Enstitüsü Türk kültürünün derinlemesine araştırılması amacıyla yapılan bir çalışma. Nerede kurulmuş? Budapeşte'de. Macarlar zaten bir Türk devleti ama Hristiyanlaşmışlar. Ne yapmışlar? Avrupa kültüründen etkilenmişler. Soylarını kime dayandırıyorlar? Atilla'ya. Atilla kimdi? Avrupa Hunlarının en güçlü dönemini yaşatan lider. Atilla'nın ünvanlarını hatırla. Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Almanların Nibelungen destanında Etzel, hatta ne olarak geçiyor? Savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip hükümdar. Kimmiş bu? Atilla, unutma. Sabarlar Sibirya'ya ismini vermişler. Anadolu'ya akınlar düzenleyen bir devlettir. Arkadaşlar Anadolu'ya ilk defa akınlar düzenleyen Türk devleti Avrupa Hunları, sonra zaman olarak bakarsak sonra Sibirler aklımızda olsun. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk neyi? Neyi? Topluluğu ya da boyu, tamam mı? Bakın burada devlet falan demeyin sakın. Topluluk ya da boy. Talas Savaşı'nda Çin'e karşı Müslüman Araplarla işbirliği yaptılar. Hatta bundan sonra da Karluklar İslamiyet'le tanışıyorlar. İslamiyet'i benimsiyorlar. İkinci Göktürklerin yıkılmasında Uygurların ve Karahanlıların kurulmasında etkili olan bir Türk boyudur. Özellikle Karahanlıların kurucu boyu olduğunu unutmayın. Oğuzlar en kalabalık Türk boyu. 10. yüzyılda Oğuz Yabgu Devleti diye bir devlet kuruyorlar. 24 tane Oğuz boyu var. Bak 3 oklar ve bozoklar olmak üzere ikiye bölünüyorlar. Bak bozoklar, 3 oklar. Burada bizim bilmemiz gereken özellik ne? Osmanlı nereden geliyor? Selçuklu nereden geliyor? Osmanlı Oğuzların Bozok kolundan hangi boyundan geliyor? Kayı boyu. Peki Selçuklu Oğuzların 3 ok kolundan hangi boyundan geliyor? Kınık boyu. Neredeymiş Kınık? Şurada. Selçuklu da Kınık boyuna mensup. Bu da önemli. Başka Türkiye ve Azerbaycan Türklerinin ataları.
Dede Korkut hikayeleri arkadaşlar Oğuzlara aittir. Ama dikkat edin, testlerde karşınıza çıkacak. Dede Korkut hikayelerinde hangi Türk boylarının mücadelesi anlatılır? Oğuzlarla Kumanlar yani Kıpçakların mücadelesi anlatılıyor. Ne dedim ben sana? Bak, Oğuzlara aitmiş ama Kumanlarla Kıpçaklarla yapılan mücadeleler anlatılıyor Dede Korkut hikayelerinde. Peki soru, Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getiren Müslüman Türk devleti hangisidir? Bu sorunun cevabını yorumlarda göreyim, kimler biliyor. Kırgızlar. Yenisey yazıtları deyince aklıma Kırgızlar gelir. Dünyanın en uzun destanı Manas destanı deyince aklıma Kırgızlar gelir. Bu ikisini bilmek zorundasın. Cengiz Han'a yani Moğollara itaat eden ilk Türk devleti Kırgızlar. Arkadaşlar Uygurların Orta Asya'da varlığına son veren Kırgızlar olmuş. Orta Asya hakimiyeti Kırgızlara geçtikten sonra Moğollar Orta Asya'yı falan ne yapacaklar? İstila edecekler, orada güçlenecekler. O zaman da Kırgızları maalesef etkisi altına almışlar. Akunlar Eftalitler olarak biliniyor. Afganistan çevresinde kuruluyor. Bu Akunlar geniş topraklara yayılmış. Hatta bir dönem arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Akunlar İpek yolunda çok güçlenmişler. Hatırlıyor musunuz orayı? Akunlar İpek yolunda güçlenirse ne olur? Göktürkler gider Sasanilerle işbirliği yapar. Akunları yener. Hatta sonra da Sasaniler İpek yolunda güçlenir. O zaman da Göktürkler ne yapar? Bizans'la işbirliği yapar. Sasanileri yener. Diplomatik faaliyetler sürecini anlatmıştım, unutma. Sasani topraklarında Mazdek isyanı diye bir isyan çıkmış ve Akunlar bu isyanı bastırmışlar. Kumanlar, Memlüklerin kurulmasında Kıpçak yani Kuman Türkleri etkili olmuş. Codex Cumanicus adlı bir sözlük hazırlıyorlar ve bu Hristiyanların misyonerlik sözlüğü arkadaşlar. Yani bu adamlar Hristiyan olmuşlar. Hristiyanlığı yaymak için bu sözlükten faydalanmışlar. Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmışlar. Zaten bakın burası bizim için önemli. Bizans ordusunda ücretli askerlik yapanlar Kumanlar yazalım. Kumanlar başka, Uzlar başka, Peçenekler. Bu üçü de ne yapmış? Ücretli askerlik yapmış. Sorularda karşına çıkacak. Peki bizim ücretli askerlik yaptıran Türk devletimiz hangisi? Bu dönemde arkadaşlar Hazarlar çok zenginler, güçlüler, ne yapmışlar? Ücretli askerlik yaptırtmışlar. Yani ordularında paralarını verip yabancı asker kullanmışlar. Ama bunlar ne yapıyor? Uzlar, Peçenekler, Kumanlar yapıyorlar. Tamam, yani bunlar fakir, bu zengin. Bu yaptırtıyor, bu yapıyor. Tamam mı? Ona dikkat. Dede Korkut hikayeleri ve Igor destanına konu olan Türk devleti ya da boyu Kumanlar. Arkadaşlar Kumanların bu özelliği önemli. Biraz önce Dede Korkut hikayelerinde kimlerle mücadele ediyorlardı? Oğuzlarla. Peki Rusların Igor destanında kimlerle mücadele ediyorlar? Ruslarla. Demek ki yabancı bir destana da konu olmuşlar. Peçenekler devletleşemiyorlar. Bizans ordusunda ücretli askerlik yapıyorlar. Malazgirt Savaşı'nda Uzlar ve Peçenekler ne yapıyorlar? Taraf değiştiriyorlar. İleride bunu göreceğiz. Sultan Alparslan'ın saflarına katılarak Büyük Selçuklu'nun Malazgirt Savaşı'nda Doğu Roma İmparatorluğu'nu yani Bizans'ı yenmesinde bu boylar etkili oluyorlar. Peki arkadaşlar dikkat edin. Birkaç tane güzel yorum çıkacak buradan. Türklerin geniş bozkırlarla kaplı, dağlık, engebeli bir coğrafyada yaşamaları onların temel geçim kaynaklarının belirlenmesinde etkili oluyor. Yani iklim şartları ve coğrafi şartlar neyi belirliyor? Toplumların temel geçim kaynağını. Peki Türklerde Orta Asya'da temel geçim kaynağımız nedir? Hayvancılık. Peki hayvancılık yaparsak ne olur? Yaşam biçimimiz ortaya çıkar. Konar göçer bir yaşam biçimi. Neden? Çünkü hayvancılık yapıyoruz. Yüzlerce binlerce hayvana otlak ve sulak arayışı içerisindeyiz. Birkaç ayda bir yer değiştiriyoruz. Bu da bizim göçebe yaşamamızda etkili. Peki göçebe yaşarsam da ne oluyordu? Güçlü, dinamik bir ordum oluyor. Askeri anlamda güçlü oluyorum. Peki hangi alanda zayıf oluyorum? Mimari. Niye? Çünkü kalıcı mimari eserler görülmüyor. Hukuk anlayışına bakıyorum. Töreler etkili oluyor. Yani sözlü hukuk kuralları geçerli oluyor. Bunun dışında bakıyorum matbaa göçebelerde görülemiyor. Matbaa ilk defa hangi Türk devletinde görülüyor? Uygurlarda. Niye? Çünkü yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlar. Buna dikkat. Peki bu sayfaya da geçtim. Şuna da dikkat edin. Bakın çıkmış sınav sorusuydu. Türk'ün kanadı olarak bilinen araç gereç nedir? Türklerde at. Çok önemli. Kutsal sayılır. Türklerde yazılı edebiyat geç gelişmiştir. Yani yazılı kültür geç gelişiyor. Bunda göçebe yaşamının etkisi vardır. Bizim yazılı kültürümüzün gelişmesi için hangi devleti beklememiz lazım? Uygurları. Yazılı kültürün gelişmesi için gerekli olan kağıt ve matbaa ancak Uygurlarda görülecek. Çünkü yerleşik yaşama geçen devletimiz o. Konar göçer yaşamaları güçlü ve dinamik askeri teşkilatlanmayla sonuçlanıyor. Türklerde sınıflı bir toplum yapısı oluşmamış çünkü göçebe kültür bizim eşitsiz bir anlayışta olmamızı engelliyor. Yani eşit, doğru söyledim değil mi? Eşitsizliğe karşıyız. Ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Sen sürekli olarak birkaç ayda bir yer değiştiriyorsun. Dolayısıyla özel mülkiyet anlayışı bizde güçlü olmuyor. Göçebeyiz çünkü bırakıp gideceğiz. Yani şu arazi benim, şu mera senin gibi muhabbetler olmuyor. Meralar, otlaklar bunlar devletin sayılıyor. Kamu malı ortak kullanılıyor. Ama bir yere yerleşsen ne olur? Özel mülkiyet anlayışı gelişir. Özel mülkiyet anlayışı gelişirse birileri zengin, birileri fakir olur. Birileri güçlü olur, birileri zayıf olur. Yani ezen ezilen sosyal sınıflaşma ortamı ortaya çıkar. Dolayısıyla hem dikkat edin göçebe yaşam hem de törelerimizin eşitlikçi anlayışı bizim sosyal sınıflaşmaya uğramamamızı sağlamış. İlk kez Asya Hunlarında görülen ikili devlet teşkilatı sistemi devletin merkezi otoritesini zayıflatır. Bunu ileride de söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, ikili devlet teşkilatında devlet sağ, sol, kuzey, güney Ya da işte doğu batı şeklinde yönetiliyor ya. Doğu asıl merkez oluyor ve doğuyu asıl hükümdar Kağan yönetiyor. Batı'yı ise hanedan mensubu Yabgu sıfatıyla birisi yönetiyor. Batı doğuya bağlıdır ama bir süre sonra ne yapılıyor? İkisi arasında sıkıntılar yaşanıyor. Bu da devletimizin merkezi otoritesinin zayıflamasına sebep oluyor. Peki amaç ne? Neden ikili devlet teşkilatı sistemi uygulanıyor? Burada aslında sınırlar genişleyince devleti yönetmek zorlaşıyor ya, yönetim anlayışını kolaylaştırmak isteniyor. Ama sonuçta ne oluyor? Kavgalardan dolayı merkezi otorite zayıflıyor. Arkadaşlar Göktürkler milli benliklerini korumaya özen gösterdiler diye bir yargı cümlesi görürsen. Bak bunu nereden çıkarırsın? Orhun kitabesini ya da alfabesini ya da yazıtlarını dikmeleri bunların milli olduğunu gösteriyor. Çünkü Türk adından bahsediyorlar Türkçe olarak. Peki soru, Türk adından Türkçe olarak bahsedilen ilk kaynak hangisidir? O zaman ne diyeceksin? Kutluk Kağan yazıtı diyeceksin. Bu değişen, güncellenen bilgilerden bir tanesi. İlk kez Türk adını devlet ismi olarak kullandılar. Bu da onların ulusçu olduğunu gösteriyor. Orhun kitabelerini dikmişlerdi. Peki Orhun kitabeleri, kitabe hangi hükümdarlar anısına dikildi? Hangi liderlerimiz adına dikildi? Kültegin, Tonyukuk, Bilge Kağan, buna da dikkat. Hem Asya'da hem de Avrupa'da kurulan Türk devletlerimiz Avarlar ve Hunlar. Hatırla, Asya Hunları, Avrupa Hunları, Avarlar da Orta Asya'daydı. Hatırlarsan Göktürkler Avarlara son verdi. Sonra Avrupa'ya göç ettiler. Avrupa'da da devlet kurdular. Hatta İstanbul'u kuşattılar. Dolayısıyla çıkmış bir sınav sorusu. ÖSYM bunu önemsedi. Hem Asya'da hem de Avrupa'da kurulan Türk devletleri Avarlar, Hunlar. Ötüken'de kurulanlar Asya Hun, Göktürkler, Uygurlar, Kırgızlar. Bu da bizim için önemli bir bilgi. Ötüken ne olarak biliniyordu? Kutsal merkez, başka toprak, ana. Başka ne olarak biliniyordu? Hatırla. Türk memleketlerinin yüreği olarak biliniyordu. İstanbul'u kuşatan Türk devletlerimiz sırasıyla önce Avarlar, Tuna Bulgarları, Çaka Beyliği, Osmanlı. Osmanlı aralarında İstanbul'u en çok kuşatan Türk devleti. Hatta İstanbul'u ilk kuşatan Osmanlı padişahı ilk kez kuşatan kimdi? Yıldırım Bayezid'ti. Buna da dikkat. Arkadaşlar bu video bu kadar. Bu ders bu kadar. Bundan sonraki bölümde, 3. bölümde kültür medeniyet kısmına geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi, hatta yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.